Emekli sandığından emekli olacakların ise çalışmakta oldukları kuruma iletecekleri emeklilik başvuru dilekçesinde banka tercihini belirterek başvurması gerekiyor. İlk ödeme ne zaman? Banka ilk başvuru yapana veya emekli maaşını taşıyana 3 yıllık taahhütname imzalatarak promosyonu ilk maaşla birlikte 3 iş günü içinde yatırıyor. Kamu bankaları da emekli promosyonu yarışına giriyor. Zam almayıp sadece enflasyon farkıyla ay sonunu getirmenin hesaplarını yapan emeklilerin yüzü özel bankaların promosyon savaşıyla güldü. 3 özel bankanın emekli promosyonunu 7.000 liranın üzerine çekmesi, kamu bankalarını da harekete geçirdi. Alım gücü düşen, zam olarak sadece enflasyon farkını alabilen emekliler aldıkları parayla ay sonunu getirebilmek için kılı kırk yarmaya devam ediyor. Bir ayda olsa rahat nefes almanın hayalini kuran emeklilerin dileği özel bankaların promosyon savaşıyla gerçekleşti. İlk olarak Akbank'ın başlattığı, Yapı Kredi ve Garanti Bankası'nın sürdürdüğü promosyon yarışında rekabet kızışıyor. Yarışta oldukça geri kalan kamu bankaların önümüzdeki hafta daha rekabetçi bir rakamla piyasayı kızıştıracağı iddia edildi.